Merhaba arkadaşlar. Bugün size kelem köftesi yapacağım. Aynı kabak mücveri gibi oluyor ama kelemde yağ çekmiyor. Kabak çok yağlı oluyor. Böyle ince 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 bunları kıyacağım. Bunu şimdi biraz tuzlayarak şöyle biraz sönmesini bekleyeceğim ve biraz ovacağım. Tuzluyorum. Biraz yumuşaması için. Bence yeterli. Biraz da diri olur, ağzımıza gelirse güzel olur. Biraz da kasede bekleteceğim ben bunu. Sonra ben bunu yıkayacağım. Yıkadıktan sonra içine maydanozunu, malzemelerini tekrar koyacağım. Yıkadım. Suda beklettim. Ve suyunu sıkarak alıyorum bir kasenin içine. Kasenin içine aldım. Şimdi üç yemek kaşığı unumuz, kabartma tozumuz, bir çay kaşığı tuzumuz ve bir yumurtamız var. Şimdi yumurtamızı kırmakla başlıyorum. Unumuzu ilave ediyorum. Üzerine kabartma tozumuz, tuzumuz ve biraz sıvı yağ koyacağım. Şimdi koyduğumuz malzemelerin içine pul biber, karabiber ve kimyon. Bunları ilave ediyoruz. Bir tutam kadar da maydanoz içine. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyoruz. Bildiğimiz mücver malzemeleri, yani yaptığımız kabak mücverini bunu kelemle yapıyoruz. Ama biraz kabartma tozu koyuyoruz ki daha yumuşak ve kabarık olsun diye. Koymasan da olur. Tamam, şimdi bunu böyle bırakalım. Tavamızı ve yağımızı hazırlayalım bir yandan.
Yağımızı tavaya koyuyoruz. Yağımız biraz kızsın. Arkadaşlar ben böyle süsledim. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama süper bir lezzet oluyor. Kabak, bildiğiniz kabak mücveri gibi yapılıyor. Malzemeler de üç aşağı beş yukarı aynı. Ama bu yağ çekmiyor. Kabak çok yağ çekiyor ve çok da lezzetli oluyor. Çaylarda yiyebilirsiniz. Ee, ara öğünlerde koyabilirsiniz. Meze tarzında kullanabilirsiniz. Çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir emoji bile olsa koyarsanız sevinirim.